Hepinize yeni bir P U B G videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, fatih olmaya tabii ki de hızlı bir şekilde devam ediyoruz efendim ve hızlı bir şekilde buraya doğru atladım. Tabanca, beşli pompalı, kapımı açtım. Var mı gelen giden? Bir aşağı indi. Başka da yok. Başka da kimse yok. Aşağıda bir tane aşağı bir bot indi sanırım. O botu çekelim abi. Bedava kill bedava kill'dir. Aynen. Nereye düştün kanka? Ha, solda kulübeye düşmüş, tamam gördüm. İşte bot ne yapıyorsun lan? Bu ne kanka? Bu ne oğlum harbiden? Ne alaka şimdi? Ben anlamadım ki. Botlar birbirlerini yumrukluyor kanka. Aynen aynen. Aha önde bir tane daha bot gördüm. Vallahi gördüm, billahi gördüm. Hop yavaşça yediğim de silahını alak. Silahını alacağım, silah yok. Ver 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 ver. Şöyle yapalım. Pompalı dursun da lazım olur gibi hissettim. Pompalısız maç oynanmıyor. Abi herkesin elinde bir pompalı var ya. Yakın fight'a normal giren yok. Kılıcımız var, pompalımız var. Bu Ferdi hangisiyle uğraşacak Ferdi bilmiyor ki. Şöyle hocam şu haritada işaret kaldırayım. Ben de işaret kaldırma tiki var herhalde, bilmiyorum. O orada durdu mu kanka sinir ediyor adamı. İlla kaldıracağım. Ben şöyle kartımı alayım. Kafaya bir mermi atarsa rahmetliyiz. Hop atmadan kaçtım, hadi bakayım. Ferdi topuk. Güzel, dört leşimizi aldık. Şimdi tepeye doğru bir çıkayım bakayım bir. Tepeden de birkaç kill avlayabilir miyiz? Bu arada efendim sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden teşekkür ederim. Bu benim şu an bugün için ikinci video denemem. İlk maçta beş kill ile rahmetli olduk. Diyeceğiniz Ferdi nasıl oldun? Sonra anlatırım bir ara ya. Kanka ben o kadar vurdum gene ben öldüm ya, ne diyeyim. Tamam, alana girdik. Şimdi fazla girmeye gerek yok, şu kulübenin arkaya koyacağım tankı.
Bu arada bir şey değil mi? O kulübe dolu. Bak canım kardeşim, sen yolundasın, ben yolumdayım. Gelip benim şeyime sıkma. Onu söyleyeyim sana. Git arabana uslu uslu bin git. O kulübede yatıyorsun biliyorum. O buggy boşa konmamış oraya. Kesin var biri. Arkadaşlar şöyle yapayım da görmesin. Ben kesinlikle görmüyor bu arada. Çaktırmayın. Ha, bir tık daha şey oldu işte. Hani geometri falan kullandım kanka, baksana. Küpün arkasındayım. Şu an kırk bir kişi var maşallah. Hadi git kardeşim. Hadi git. Hadi git. Ya şimdi durduk yere abi gelecek, tankıma bulaşacak, hasarını aşağı yapacak. Gerek yok. Full canlı güzel. Zaten maçlarım da kötü gidiyor. Son beş altı maçtır cidden puan alamıyorum. O yüzden birazcık strese girdim maçlar puan vermeyince. E cidden herkes de yaşıyordur bu sorunu ya. Sen şimdi durduk yere eksi bir yesen günlük koruman gitse üzülmen mi? Ya da artı bir aldın o kadar uğraştın. Ya da daha kötüsü eksi elli yedin. Sen buna mutlu olur musun? Olmazsın. Ben de aynı işte kanka. Ben de senin gibi bir rankçıyım. Birazcık tecrübe var ama bu tecrübe de bir yere kadar. Şansın yoksa olmuyor dostum işte. Böyle şuraya koydum. Burası da çok şey gibi durdu. Dur bir dakika. Bir tık daha güvenli bir yer. E şurası bir tık daha mantıklı gibi duruyor. Şöyle şurada durayım kanka. En fazla ne olabilir ki? Bir A M R yeriz. Alanda öyle bir alan ki sanki Ferdi tankı sokmasın diye apaçık yer. Tankı nereye coverlayacağım hiç bilmiyorum. Vallahi sıkıntı. Hayır ya. Birini gördüm. Vallahi hiç tankımı patlattırmaya niyetim yok kardeşim. Git alana. Bak oradan sıkarsan bana geri dönerim. Seni o alana sokmam. Sıkma o yüzden alana yürü hadi. Burada bir çukur var. Alanda mı? Sayılır. Onu vurmak için uğraşırken kendimi öldürürüm diyecektim hayır.
Kaçtım da ne şartlar altında kaçtım. Bu tankı geriye götürmem lazım. Götürmezsem patlatırlar. Çukura direkt girmem lazım. Bilerek sıktım gelmesin diye. Şimdi aga, ikilimizi aldık mı aldık. Kaçtık mı kaçtık. Biraz sıkıntılı bir kaçış oldu ama kaçtık yani. Önemli olan kaçmak. Öyle ben yavaş yavaş alana doğru gideyim. Yine uygun bir delik vardır herhalde ya önümde bir yerde. D B S'li bir manyak var. Kocan yakar işte kanka. Arabanın orada yatan var. Peki iki kilide çekememe ne demeli? Çok büyük başarı değil mi bence de? Oğlum sen gittin alana mı öldün cidden? Ah akıllı. Keşke bir scope'um olsaydı ya. Orayı çok rahat vurdum o iki kile. Scar birazcık değişik teptiği için iki kile de alamadık.
Kanka bu kill niye gelmiyor ya? Çocuk ölmüyor. Benim de alana gitmem lazım. Alan da orada. Ne yapacağız? Başka tepe yok. Seve seve oraya gitmem lazım. Ya tankı öbür türlü patlatacaklar. Hiçbir işe yaramayacak. Of of. Dur bakalım hadi hayırlısı. Kanka gene ben mi yedim bütün mermileri cidden? Bana bu sefer nerede hata yaptığımı söyler misin? Çünkü ben hatalarımı anlamıyorum artık. Öyle bir şey olabilir. Ama bakacağız, göreceğiz. Ne olacak ne bitecek. Köprüden biri geçiyor. Yukarı taşta biri. Yok, bende şans yok abi. Valla bugün çok kötü gidiyorum. Yani yıl olmuş. Bu tuttu Ferdi abiniz gaçare. Bye bye. Girmeyeyim, dolu. Ayak sesini duydum. Kanka bura dolu. Ben nereden bulacağım abi bu M dördü? Maç sonunda M K artı Uzi mi oynayacağım? Ne yapacağım?
Ne gerek var? Hop yılan yap Fatih ol hadi bakayım. Oğlum havada M K'yı çok güzel yemedi mi? Bence yedi. M dördün var mı la? Vay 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 ciğerim benim. Var kardeşim. Diyor. Buna girdim de. Tepe doludur herhalde. Normalde buggy almak isterdim. Ama gerek yok. Ver kanka. D B S'i var. Yerim güzel. Ben de aldım. beş saniye var. Mantar da bitecek. Sık sık vurursun aynı. Ay seni susturucuna git la buradan. Bir sumom var da. Kullanıp kullanmama arasında kararsızım.
Gerek yok. Arabanın yakıtı normalde daha çok da ona da geçemem, ölürüm. Burası alanda mı? Değil. Hadi be. Yakıtım yok kanka. Kulübede D B S'li var. D B S'e de kafa atmak istemiyorum şu an. Ne yapacağız? Tamam, bu güzeldi. İşime yarar. Dört adam var. Biri net kulübede. Burada oraya bomba atamam. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Güzel. Elim ayağıma dolaştı. Patlamazsın değil mi? Tamam hadi onu patlat. Ne geçti eline? Alana koşa koşa seve seve geleceğim. Bak seve seve geleceğim ya. Hala. La patladı la o araba. Kulübe alanda mı? Alanda. Alanı kime verirse maçı bitirir chat. Saçma ya, o bomba gitmez ki. E sola verdi.
Bitti. on bir leş win. Tertemiz. Bak güzeldi, yorucuydu, yalan yok, bence çok tatlı da bir maçtı. Oradan buraya gelip bu şekilde hayatta kalmak falan çok güzel bir maçtı. on bir leş win.
Victory belongs to us.
O zaman artı yirmi beş. Güzel. İş yapar. Evet, bu videolukta benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Baktım kendim maçtan win alamıyorum. Sonra gittim TikTok'ta yayın açtım abi. Oradan bir tane win aldım, dedim bugünkü videomuz da böyle olsun. Win almak birazcık zor oluyor çünkü yani sıralamadayım. Her maç win almak cidden çok çok zor. Ben de saçma sapan hatalar yapıyorum bazen. Yapacak da o konuda bir şey yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir efendim. Eğer ki hala like atmadıysanız bir like'ınızı alırım. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ferdi kaçar. Bye bye.